Yapacağımızdan annem pastayı aldı. Şöyle sahildeyiz. Gerçekten çok güzel bir gün batımı var.
Selamlar. Şu an e, bir saatlik biyoloji çalışmamı bitirdim. Selamlar. Şu an e, bir saatlik biyoloji çalışmamı bitirdim. Şöyle programımı şuraya koyayım. Bugünkü programımda normal işte biyoloji, matematik, ondan sonra günlük çalışma var. Ben normalde güne üç ders koyuyordum. iki zor, bir kolay olmak üzere. Mesela şöyle matematik, biyoloji artı sosyal ya da matematik, biyoloji, Türkçe gibisinden. Ama üç ders çok fazla ağır gelmeye başladı bana. Yani bilmiyorum, yetişmiyor çünkü günlük ay, günlük rutinde var, geometri çalışıyorum, paragraf çalışıyorum, problem çalışıyorum.
The day.
O yüzden e, üçüncü ders çıkardım. Birkaç gün böyle deneyeceğim. Sadece iki derste deneyeceğim. Sonra da artı rutin deneyeceğim. E, şöyle, ben normalde farklı bir program çizelgesi vardı. Şöyle, e, önceki videolarımı izleyenler biliyor. Şöyle benim bir çizelgem vardı. Hangi gün ne yapacağım yazıyor. Onunla gidiyordum. Ama bu hafta çalışma programımı değiştirdim. Hani daha çok verim ve saat üzerine yoğunlaştığım bir program aklımda hayal ediyorum. Onu bu hafta deneyeceğim. Neyse, şimdi ne yaptığımdan bahsedeyim kısaca. Ee, şöyle Maya'nın e, biyoloji kontrol testleri vardı. Bundan çok Palme'den çözdüm. Şöyle biyolojinin ilk testiyle ilgili, ilgili soru çözümü yaptım. Şöyle Maya'dan iki test vardı. Çok az vardı. Onları zaten direkt çözdüm. Bir tanesini önceden çözmüştüm zaten. Palme'dekinde de şöyle e, grafik soruları, daha çok yorum sorusu vardı. Ben de o sorularla şu an vakit kaybetmek istemedim. O yüzden çözmedim. Yani bir iki ses çözdüm, geçtim.
Biyoloji zor bir kaynak arayanlar için bu arada Apotomi'yi önerebilirim. Ben şu an ilk kez çözüyorum bunu. Ve bayağı güzelmiş yani. yüzde yirmi kolay, yüzde kırk orta, yüzde kırk da zor içeriyor. Yani gerçekten bence zor bir kitaptı. Zor bir kitap arayanlara önerebilirim dediğim gibi. Normalde ben günlük vloglarda normal günümü çekiyorum ama bugün günden ziyade biraz da konuşacağım bir video yapmak istedim. Bilmiyorum, böyle de demek istiyorum. Çünkü vloglarda çok fazla kendimden bahsetmiyorum ve yorumlarda çok fazla soru geliyor. Bunları aydınlatmak adına kendimden bahsettiğim birazcık da günlük vloglarımı çektiğim bir vlog olsun istiyorum. Bir de şunu bahsedeceğim. Ben kendime böyle iki tane kronometre ayarladım. Şu benim mola kronometrem artık. <laughs> Bu da benim ders kronometrem. Molaya çıktığımda molayı çok fazla şey yapamıyorum. Kontrol edemiyorum. O yüzden kendime böyle bir mola kronometresi oluşturdum. Bu da ders kronometresi. Böyle. Şimdi yemek falan yerim herhalde. Şu an saat yaklaşık ona geliyor. Hatta ona birazcık geçmiş olabilir. Şimdi dediğim gibi kahvaltı yaparım. Ondan sonra da şey iki saatlik biyolojiye soru çözüme devam ederim diye düşünüyorum. Şimdilik görüşürüz. Dershaneye yazıldım. Hemen anlatıyorum. Şöyle, dershane değil aslında, dershanenin denemelerine yazıldım. Nasıl oldu? Şöyle, benim aslında hani böyle bir anda bugün olmadı. Geçen haftalardan annemle araştırıyorduk. Ee, ben şöyle dershane denemelerine gitmek istiyorum. Ve aklımıza yatan bir iki tane deneme bulduk. Yani şey, dershane bulduk. Onlarla geçen hafta görüşmüştük. Bu hafta da e, kayıt yaptırdık. Şöyle hemen e, aklınıza dershanenin denemelerine yazılmak isteyenler varsa bir netlik getireyim. Benimkinden ya benim dershanemden bahsedeceğim. Benim dershanemde ellilik ve yüzlük paket olmak üzere iki ayrı paket var. E, bu ikisi yine T Y T, A Y T iki hepsi dahil oluyor. Bunlara ek olarak da kütüphane ve koçluk hizmetleri de oluyor. Ama ben bunları istemedim. Yani gittiğimizde de söyledik. Ben koçluk ve kütüphane kullanmak istemiyorum. O yüzden ona göre bize bir fiyatlandırma yaparsanız sadece denemenin içinde olduğu dedim. Onlar da tamam dediler. Ee, Öyle ben ilk aslında ellilik almayı düşünmüştüm. ellilik diye gittik ama daha sonra konuşunca aklıma yüzlük daha çok yattı. Hem daha fazla deneme görmüş olurum hem daha çeşitli soru görmüş olurum mantığıyla yüzlük deneme seçtim ben. Benim denemelerim şöyle olacak. Haftada pazartesi ve cuma günü olmak üzere haftada iki gün olacak ve okuldan sonra olacak. Ben buna şaşırdım yani ilk duyduğumda. Çünkü ben şey olarak bekliyordum yani çoğu dershane cumartesi pazar yapar diye bekliyordum ama böyle değilmiş. Çoğu dershane, konuştuğumuz çoğu dershane hepsi hafta içi yapıyorlar ama şey de diyorlar yani hafta içi yetişemezseniz hafta sonu gelip yapabilirsiniz diyorlar.
Hafta içi olması aslında ayrı bir iyi çünkü hafta sonum full bana kalmış oluyor. O, ma- o manada iyi oluyor. Dediğim gibi benimkiler pazartesi, cuma olmak üzere olacak. Bir de e, Y K S son bir ay kaldı, her gün deneme şeklinde olacak. E, bazı dershanelerde bu olmuyor, bazılarında da oluyor. Bunu da söylemek istedim. Dershanenin denemelerine yazılmak istiyorsanız size vereceğim bir tavsiye var. O da sormak ve soruşturmak arkadaşlar. Çünkü bir dershaneden bir dershaneye çok fazla şey değişiyor. Bakın aynı yayın, aynı denemeler olmasına rağmen çok fazla fiyat farkı. İki tane dershaneden bahsedeyim. Bakın ikisi de aynı denemeleri yapıyor. Biri on beş bin lira fiyat alıyor, diğeri de on beş bin lira fiyat alıyor ama biri taksit mesela yirmi bin yaparken diğeri taksitle on beş bin yapıyor mesela. Bunun gibi. Ya bunlar bizim gördüğümüz örnekler. Ya da mesela e, ikisi de yirmi bin T L ama biri yirmi bin T L tane deneme yapıyor. Diğeri yirmi bin T L kırk tane deneme yapıyor. Bunları araştırmak önemli ama denemenin yayını da önemli. Hani Özde birdir, üçtedir, üç dört beştir onlar da önemli. Çünkü bazı denemeler, ay şey, bazı dershaneler niteliksiz deneme de yapabiliyor. Öyle. Ee, bir de şey, şunu söylemem gerekiyor. Ben dershaneler e, denemeleri yazın başlatıyor sanıyorum. Acaba, acaba şey diyordum hani geç mi kaldım denemelere falan diyordum ama yazın başlamıyormuş arkadaşlar. Yani düşünüyorsanız bunu da söylemiş olayım. Okul başladığı zaman başlıyormuş. Kendi dershanem için söylüyorum bu arada. Geri kalan dershaneler gördüğüm ortak şeyler bu. Okul başladığında başlıyor ama dershaneler direkt eğitim olarak Ağustos'ta başlıyorlarmış. Benim dershanemde de şöyle bana bir aylık misafir öğrenci hakkı tanıdılar. Ee, çok gideceğimi sanmıyorum aslında dürüst olmak gerekirse. Çünkü ben zaten dershane düşünmüyorum. Bir aylık misafir öğrenci hakkı tanıdılar. Yani bir ay boyunca dershanenin denemelerine ücretsiz olarak katılabileceğim. Hani hocalara bakmak açısından, kendimi belki orada daha iyi hissederim falan açısından ama gideceğimi düşünmüyorum. Öyle şimdilik. Şimdi tekrardan derse dönmem gerekiyor. Bugün e, birazcık oyalandım dışarıda. Şu an saat bire yaklaşıyor. E, bir buçuk saat çalıştım yani. Çalışmam yirminci saatinde dershanelerde gelebilirsiniz eve. O yüzden şimdi tekrardan derse döneceğim. Böyle küçük de bir bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi görüşürüz. Selamlar. Şu an biyoloji çözmeyi bitirdim. Ben bu kadar soru çözdüğümü tahmin etmiyordum ama kontrol et, kontrol et bitmiyor. Saydım, yüz elli tane biyoloji sorusu çözmüşüm. Şimdi e, burada yapamadığım ya da yanlış yaptığım şeylere not almam gerekiyor. Onunla biraz uğraşayım. Ondan sonra da matematiğe devam edeceğim.
Arkadaşlar şu an iPhone... Ay! Arkadaşlar şu an ablamın iPhone on altı Pro'su geldi. Şimdi onu açacağız.
Geliyor geliyor.
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar. Bunu açacak mıyız?
Açalım, açalım, açalım. Vlog'a devam edemiyoruz. Çünkü bugün erkek kardeşimin doğum günü. Onun doğum gününü kutlamak için e, sahile gideceğiz. Bir de ona birkaç şey alacağız hediye. O yüzden şimdi akşama kadar herhalde yokum diye düşünüyorum. Akşama kadar ders çalışamayacağım. Akşam geldikten sonra belki erken gelirsem bir saat iki saat ders çalışırım. Ondan sonra vlog yarın yine devam edeceğiz. Şu an şu an Ben şimdi sahile geldik. Kardeşimin doğum gününü kutlayacağız ama haberi yok yani kutlayacağımızdan. Annem pastayı aldı. Şöyle sahildeyiz. Gerçekten çok güzel bir gün batımı var şu an. Öyle birkaç video daha çekerim. Ondan sonra geri eve döneriz diye düşünüyorum. Şimdilik böyle. Evet. Doğum günü hediyen nasıl, beğendin mi?
Evet.
Evet, şimdi hemen açılımını yap bakalım.
Açtık.
Evet, açılımını da yaptık. Evet, kutumuz böyle.
Altını açmak istemiyorum.
Beğendin mi? Gerçekten denize çok güzel. Selamlar. Şu an eve geldim. <laughs> Ay. Şu an eve geldim. Ee, saat on buçuk, bir saat daha çalışabilirim diye düşünüyorum. Ee, şimdi paragraf problem çözeceğim. Çünkü bunları aksatmamam gerekiyor. Ee, Elimde üç D'nin T R T paragrafı var. Bundan bir paragraf atacağım. Bir de elimde böyle bir kitap buldum. Ablamdan kalan. Benim hocamın, ben bunu sadece paragraf sanıyordum. O yüzden kenara atmıştım. Ama ön tarafı paragraf on beş paragraf. Arka tarafta yirmi beş tane problemden oluşuyor. Benim hocamın böyle pragmatik serisi diye bir seridenmiş. Buradan da bir tane, e, problem denemesi çözmek istiyorum. Bunları çözeceğim. Ondan sonra da uykuya geçeceğim. Yarın yine erken kalkıp bu sefer iyi bir çalışmayla günü bitirmek istiyorum. Öyle şimdi hemen hızlıca bugünü de bitireyim ve sonra tekrar görüşelim.